Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız İyileştirici Güç Sevgi metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Her metinde olduğu gibi hazırlık sorularımız var. Birinci sorumuz, sokak hayvanlarının yaşadığı zorluklar nelerdir? Açıklayınız demiş. Yukarıya yazdım. Sokak hayvanları en çok barınmada, yani bir yere sığınmada sorun yaşar. Soğuk havalarda donma tehlikesi gibi. Ayrıca beslenmede sorun yaşar. Son olarak da kazalarda, özellikle araba çarpması gibi alanlarda sorunlar yaşarlar sevgili öğrencilerim. İkinci sorumuz, sokak hayvanların yaşadığı zorluklara nasıl çözümler önerirsiniz, paylaşınız diyor. Kişisel olarak özellikle kış aylarında ve sıcak havalarda apartmanlara ortak beslenme alanları oluşturulmalı ve herkes oraya yiyecek ve su koymalı. Belediyelerin de her sokak başı gibi belirli alanlara beslenme alanları koyması gerekir. Ayrıca barınma için de belediye ve vakıfların ortak bakım yerlerini çoğaltmaları gerekir sevgili öğrencilerim. Evet, metnimizi okuyalım. Bakın burada bu işareti gördüğümüz yerlerde durarak metnin devamı için tahminde bulununuz diye söylüyor. Okuyalım öncelikle. Kamp her zamanki gibi hareketliydi. Çocuklar sağa sola koşturup oyunlar oynuyorlardı. Büyükler de masalarında oturmuş koyu sohbete dalmışlardı. Siyah bir köpek vardı kampa gidip gelen. Sessiz, sakin, uysal bir köpekti. Yemek verdiğin zaman sana mutlu gözlerle bakar, başını usulca yere eğer, yemeğini yerdi. Çocukların yanında sakince durur, onların oyunlarını izlerdi. Akşam çocuklar kumsalda kamp ateşi yapmışlar, etrafında oturuyorlardı. Adil gitar çalıyor, arkadaşları da şarkılar söyleyerek ona eşlik ediyordu. O sırada kampın köpeği topallaya topallaya onların yanına geldi. Birden ulumaya başladı. Çocuklar çok şaşırmıştı. Siyah köpek hiç böyle yapmazdı. Sakin bir köpekti. Ne olmuştu böyle ona birdenbire? Bakın burada durdurmuş. Ve tahmin ediyoruz. Ayağı zarar görmüş, onun için uluyor olabilir. Bakın inanın tahmin ettim. Hikayenin devamında da aynı şey varmış. Çünkü genellikle köpeklerin hoplarken, zıplarken veya bir şey kovalarken ayakları zarar görür. Bu tahminde bulunursunuz. Veya burada tahmini olarak mesela yavrusu olduğunu tahmin edebilirsiniz. Yavrusunu bulamadığını, bundan dolayı uluduğunu tahmin edebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Adil elindeki gitarı kuma bırakıp köpeğin yanına gitti. Siyah köpek biraz huzursuzlanıp topallaya topallaya uluma ve iniltiyle karışık sesler çıkararak kampa doğru yöneldi. Sanki Adil'e bir şeyler anlatmak istiyordu. Adil ve arkadaşları köpeği usulca takip ettiler. Siyah köpek kampın ortasına yattı. Adil ne yapacağını bilemiyordu. O sırada aklına Selma teyzesi geldi. Selma teyze kampın veterineri gibiydi. Bütün kedi ve köpekleri doyurur, onlarla ilgilenir. Bir yerlerinde yara, bere, kırık çıkık olduğunda hemen anlardı. Koşarak Selma teyzenin yanına gitti. Adil, "Selma teyze, Selma teyze bakar mısın?"
Selma teyze o sırada arkadaşlarıyla çay içiyordu. Selma teyze, ne oldu Adil? Sesin niye böyle telaşlı? Kampa gelen siyah bir köpek var ya, topallaya topallaya kampa geldi. Kampın ortasında yatıyor. Sanki ağlıyor. Sen anlarsın, bir şeyler yap. Burada ne olabilir? Semra teyze ve Adil köpeği tedavi ettiler. Bu mantıklı olan sevgili öğrenciler. Veya köpeği görmeye gittiler diyebilirsiniz. Veya Selma teyze köpeği buraya getir diyebilir. Küçük bir köpekse. Böyle tahminler olabilir. Selma teyze elindeki çayı bırakıp Adil'le birlikte köpeğin yanına gitti. Siyah köpek biraz korkarak onlara baktı. Fakat Selma teyze sevgi ve ilgiyle yaklaşınca hemen başını ayağının olduğu yöne çevirip bir şeyler anlatmaya çalıştı. Selma teyze köpeğin ayağını kontrol etti. Kırık çıkık yoktu. O olsa hemen anlardı. Ayağının altında hafif bir kırmızılık vardı. Sanki bir şey batmış gibiydi. Adil'e fener getirmesini söyledi. Köpeğin ayağını tam olarak göremiyordu. Adil eve koşup hemen getirdi feneri ve köpeğin ayağını tuttu. Evet, bir şey batmıştı ve kanıyordu ayağı. Siyah köpek kendisine yardım edildiğini o kadar farkındaydı ki hiç sesini çıkarmadan yapılanları kabul ediyordu. Adil feneri tutmaya devam ediyordu. Selma teyze siyah köpeğin ayağına güzelce pansuman yaptı. Adil, Selma teyze evden çorba getireyim mi? Selma teyze, evet getir de bir şeyler yesin. Adil hemen mama kabını çorba ile doldurdu ve siyah köpek büyük bir iştahla çorbayı yedi. Olduğu yere sessizce uzandı ve güzel bir uykuya daldı. Evet, burada ne tahmin edebiliriz? Adil köpeği kucaklayıp kapalı bir yere koydu diyebilirsin. Veya Adil köpeğin üzerine bir şeyle örttü uyuması için diyebilirsiniz. Bu size kalmış. Güneş ışıklarını kamptaki evlerin camlarına yansıtmaya başlamıştı. Siyah köpek ön ayaklarını gerip öne uzatarak güne merhaba diyordu sanki. Adil uyanır uyanmaz siyah köpeğin yanına gitti. Evet, siyah köpek daha iyiydi. Selma teyzenin tedavisi işe yaramıştı. Sevginin iyileştirici gücü yine kendini göstermişti. Siyah köpek sayesinde Adil ve Selma teyze de iyi birer sevgi avcısı olmuşlardı. Sevginin gücü yine işe yaramıştı. Siyah köpeğin ihtiyacı sadece yemek ve ilaç değildi belki de. Siyah köpeğin bu kadar çabuk iyileşmesini sağlayan şey kendisine gösterilen sevgi olabilir miydi? Evet, Gamze Uçak ve Erkan Uçak, Ercan Uçak'ın bir metni sevgili öğrenciler. Şimdi her metinde olduğu gibi kelimelerimiz var. Tahminler ve cümlelerde kullanacağız. Yansıtmak sevgili öğrencilerim. Evet, orada bakın güneşin ışığının yansıması, yani aktarmak, iletmek olabilir. Pansuman yaranın temizlenmesi. Bunu kolay tahmin ederiz. Kampı da zaten biliyoruz. Doğada kısa süreliğine yaşama, kalma etkinliği diyebilirsiniz. Şimdi sözlük anlamlarına geldiğimizde yansıtmak, geri göndermek, kendisine çarpanın yansımasını sağlamak. Cümlemiz sabahın ışıkları pencereden gözüme yansıyordu. Pansuman, yarayı temizleme, ilaçlama işi, yara bakımı. Çivi batan ayağıma pansuman yapıldı. Evet. Kamp, genellikle kent dışı bir yerde dinlenmek, bir şey hazırlamak için çadır, baraka gibi eğreti barınaklarla oluşturulmuş konaklama yeri. Cümlemiz ne? Tatilde deniz kenarında kamp yaptık yazabilirsiniz. Bunları da sözlük defteriniz varsa lütfen oraya yazın.
Şimdi metinle ilgili sorularımız var. 1. Siyah köpek kendisine yemek verildiğinde nasıl davranıyordu? Evet, mutlu gözlerle bakıyor. Başına öne eğer ve sessizce yiyor sevgili öğrencilerim. Metinde aynen böyle yazıyor. 2. Korkan siyah köpeğe Selma teyzenin yaklaşımı nasıl oluyor? Evet, sevgi ve ilgiyle yaklaşıyor ve yarasına bakıyor. 3. Metinde geçen sevgi avcısı kavramı size ne ifade ediyor? Bakın avcı ne demek? Diyelim ki kuş avcısı. Kuşu yakalamak için takip eder, izler, bekler değil mi? Aynı sevgi avcısı da bunun gibi bakın. Ne yazdım? Sevgi arayan, sevgide bulunmak için fırsat arayan kişi ifade ediyor. Bazen sevgi ihtiyacı olan kişiyi ne yaparız? Kendimiz buluruz. Bekleyerek iyilik yapamazsınız. Avcılar beklerler mi avın kendisine gelmesini? Hayır. Biz iyilik yapmak için etrafımıza bakınıyoruz. Bunu ifade ediyor sevgili öğrencilerim. Bu şekilde öğretmenimize söyleyelim lütfen. Konumuz ne? Klasik konu ve ana fikir. Konu, kamp ortamında bulunan ayağına bir şey batmış bir köpeğe yapılan yardım, sevgi ve ilgi diyebilirsiniz. Veya tedavi. Buraya tedavi de yazabilirsiniz. Evet. Ana fikir, sevginin ve ilginin her canlıya faydası vardır. Bu olabilir. İkinci ana fikirde canlıların sevgi ve ilgiye ihtiyacı vardır. Bunu da yazabilirsiniz. Evet, iki tane örnek başlık yapın demiş. Bence iyileştiren sevgi olabilir veya sevgiye ihtiyaç olabilir. Evet, iyileştirici güç sevginin kişileri kimlerdi? Selma teyze, evet, siyah köpek ve Adil vardı. Yer kamp alanıydı. Olay, ayağına bir şey batmış köpeğe sevgiyle yapılan müdahale. Zaman bir yaz günü. Akşam diye de yazabilirsiniz. Çünkü olay orada akşam gerçekleşiyor sevgili öğrencilerim. Evet. İyileştirici güç sevgi metninde Adil'in karşılaştığı sorunu yazın. Yazdık. Sorun neydi? Köpeğin topallayarak Adil'in yanına gelmesi, yapması. Yazıp metindeki çözüm yolundan farklı bir çözüm yolu sununuz. Kampta görevli doktor varsa onu çağırabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Veya tanıdık veteriner veya doktor varsa ararsınız. Sizin yoksa oradaki kamptan tanıdıkları olan varsa arardım. Durumu uzaktan öğrenirdim. Mesela bakın ne diyebilir, ayağına bakın diyebilir telefonda. Yardımcı olabildiğimiz kadar oradaki büyükler yardımcı olmaya çalışır. Gündüz vakti de tedavi için ne yapabilirsiniz? Veterinere götürebilirsiniz. Şimdi büyük harflerin kullanımı ve örneklerini eşleyin ve şifreyi bulun diye söylemiş. Şimdi bir, iki noktadan sonra cümle geliyorsa büyük harfle başlar. Şimdi buna bakıyoruz sevgili öğrencilerim. İki noktadan sonra nerede bakın bu? Ona seslendi. Bakın burada iki nokta var. Ondan sonra büyük harfle gelir. Bakın birinci ne olacak? S olacak sevgili öğrencilerim. 2. Kişi adları. Bakın burada dün akşam komşumuz Nermin teyze. Bakın kişi adı Nermin, N büyük. 3. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Bakın güneş sistemimizdeki en büyük gezegen Jüpiter'dir. Bakın 3 burada. 4. Kitap, dergi, kurum ve kuruluş isimleri. Okul dergimizin adının Bilge Okul. Bakın 4 buraya yazılmalı. Evet, hayvanlara verilen adlar büyük harfle yazılır demiş. Burada da bakın arkadaşımın kaybolan saatini bahçede boncukla aradık. Burada bir küçük köpekten bahsediyor büyük ihtimal. Bakın büyük harfle yazılmış. Bunları yerleştirdiğimizde de 1'e S, 2'ye A, 3'e Y, 4'e G, 5'e de I yazdığımızda saygı kavramı ortaya çıkar sevgili öğrenciler.
Evet. Tabloda verilen cümlelerde hayali ve gerçek unsurları işaretleyin demiş. Güneşin bizi gülümseyerek karşıladığı bir gün. Güneş gülümser mi sevgili öğrencilerim? Hayır. Hayali ifade. Annemle güzel bir kahvaltı yaptık. Hazırlandık, okula gittik. Bakın bu gerçek olabilecek bir şey. Bahçenin yanından geçerken bir karıncanın salyangoza çiçek verdiğini gördüm. Karınca salyangoza çiçek verir mi? Hayır. Hayali ifade. Hızlıca yürümeye başladım. Evet, gerçekten insanlar hızlıca yürüyebilir. Türkçe ders kitabımı çıkardım ve işleyeceğimiz metni açtım. Evet, gerçek bir ifade. Sayfadaki minik köpek bana göz kırptı. Bu olabilir mi köpek? Hayır. O zaman hayali ifade. Evet. Görsel hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi paylaşın demiş. Bakın görsele bakıyorsunuz. Bakın burada kuşlar, bakın ne kadar sevgi dolu bir ortam değil mi? Yaşlı bir teyze yolda karşıdan karşıya geçerken evet, küçük bir kız çocuğunun ona yardım ettiğini görüyorsunuz. Kısaca şöyle yazabiliriz. Resimde bir kız çocuğunun yaşlı bir teyzeye yardım ettiğini görüyorum. Karşıdan karşıya geçerken zorlanan yaşlı birine saygılı davranan bir kız çocuğu. Bu çok saygıdeğer bir davranış. Yaşlılara ve ihtiyacı olan herkese yardımcı olmalıyız. Gün gelir bizler de yardıma muhtaç olabiliriz diye de bitirirsiniz sevgili öğrenciler. Yani sonraki metnimize geldik sevgili öğrencilerim. Evet, istediğiniz sayfalar matematikten olur, fenden olur, sosyalden olur. Lütfen yorumlarda buluşalım. Öğretmenim şu sayfayı yapar mısınız derseniz sizler için hazırlarım biliyorsunuz. Sevgili öğrencilerim, bu arada artık yazılarımız 4. sınıflara yapılmıyor. Sizler için süreç değerlendirme testleri hazırlayacağım. İsterseniz sizlerle paylaşırım. Bir tane örneğini yaptım. Onu da izlemeyi unutmayalım sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.